Özcan Şeker 74 Haber. Olmazcıların Kara Defteri. 2020'yi hatırlayın. Kanada. Baykar'a kamera ambargosu koydu. Ertesi gün Cumhuriyet manşeti patlattı, SİHA üretimi durdu. Bir gün sayfaları süsledi. Bayraktar balonu söndü. Sözcü internet sitesi ise çırtkanlık yaptı. Türkiye'nin gözü kör oldu. Köşe yazarlarına bakıyorsunuz, Murat Yetkin. Ambargo SİHA projesini kilitledi. Can Dündar Almanya'dan keyifle yerli ve milli masalı çöktü. İsmail Saymaz, Baykar'ın şişirilen hikayesi bitti. Sosyal medyada Ahmet Şık, Barış Atay ve türevleri zil takıp oynuyordu. Bakın işte, ithalsiz yapamıyorlar. Hayal çöktü. O gün Selçuk Bayraktar tek bir cümleyle hepsini tarihi tokat attı. Acele etmeyin. Boşa düşebilirsiniz. Sonra ne oldu? Aselsan kamerayı yaptı. Bayraktar TB2 ve Akıncı dünya semalarında görev gösterisi yaptı. Baykar SİHA ticaretinde dünya lideri oldu. Aselsan kamera üretiminde lider duruma geçti. Peki ya ambargo koyan Kanadalı şirket iflas etti, tarih oldu. Ve o manşeti atanlar, o köşe yazarları, o sosyal medya uzmanları hepsi tek tek boşa düştü. Bugün aynı senaryoyu Kaan için sahneye koyuyorlar. Cumhuriyet yazıyor. Kaan motoru ABD'den, yerli değil. Bir gün çığırtkanlık yapıyor. Hayali proje, motor yapamazlar. Sözcü gene hazır. Yerli motor yalanı çöktü. Köşelere bakıyorsunuz, Murat Yetkin yine sahnede. Kaan bağımsız olamaz. ABD motoruna mahkum. İsmail Saymaz gene bildiğini okuyor. Kendi motorunu üretmesi imkansız. Can Dündar ta uzak yollardan. Tıpkı SİHA masalı gibi. Sosyal medyada da aynı tayfa sahnede. Yapamazlar. Amerika izin vermez, uçamaz. Gerçek mi? Kaan prototipinde Amerikan motoru var. Evet ama bu işin doğası. Seri üretimde kullanılacak motorsa TİA tarafından %50 yerli tasarlanıyor. Takvim net. 2028'de Kaan yerli motorla seri üretime geçecek. Endonezya daha şimdiden 20 Kaan siparişi verdi. Bu uçaklar yerli motorlarla teslim edilecek. Yani dünyada bile Türk motoruna güven var. Şimdi size soruyorum. Ey olmazcılar! SİHA'larda nasıl rezil olduysanız Kaan'da da öyle rezil olacak mısınız? Siz üretim durdu dediniz, Baykar dünya lideri oldu. Siz kamera ithalsiz olmaz dediniz, Aselsan